Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. on yedi Ocak iki bin yirmi üç günlerden salı, haftanın ikinci işlem günündeyiz. Şimdi e, Çin'den geldi. Çin büyüme verisini aldık. Büyüme beklentinin altında kaldı. Beklenti yüzde beş buçukta yıllıkta. E, hem dördüncü çeyrek hem de e, yılın tamamına baktığımız zaman hedeften çok uzak olduğunu görüyoruz. yüzde üç gerçekleşti iki bin yirmi iki Çin büyümesi. Oysa ki hedef beş buçuk civarındaydı. E, bu büyüme de baktığınız zaman son on yılın en en düşük büyüme verisine işaret ediyor. Yani hani bırakın hani pandemiyi filan hepsini geride bırakmış durumda. E, neden? İşte bu son sıfır Covid e, uygulaması, e, ondan sonra hani üretim yapılamaması, gelen zaten veriler biliyorsunuz e, P M I tarafında da kötüydü. Neticede böyle bir veri çıktı. Bu da tabii borsaların işine çok yaramadı. Yani daha, daha doğrusu Asya borsalarının çok işine yaramadı. Düşüş gördük özellikle Çin tarafında. E, ve tabii ki Çin'in para biriminde de bir miktar e, kayıp olduğunu gördük. Şimdi e, yarınki asıl beklediğimiz veriler yarın gelecek. Yarın Amerika verileri gelecek. Perakende satışlar, üretici fiyat endeksi, ondan sonra işsizlik başvuruları, imalat, sanayi, hizmet, bu taraftaki önemli göstergeler, önemli veriler, bunları ağırlıyor olacağız. Ve piyasaya baktığımız zaman da piyasa şu anda böyle hafif bir aportta, hafif bir dolar endeksi yükseldi. Hafif bir on yıllık tahviller, iki yıllık tahviller, buralarda yükseliş var. Bunların hepsi yarınki işte o gelecek olan verilere hazırlık. Yarın bayağı böyle bir dalgalanma görme ihtimalimiz yüksek. Şimdi yarın o saatlerde, yani öğleden sonra dört buçukta gelecek veri, üfe, özellikle üfe. Yani o saatlerde bir canlı yayın açmak istiyorum. Şimdiden söyleyeyim, canlı yayın çok talep eden oluyor çünkü. Beraber karşılıyor olacağız. Bu nedenle lütfen bildirim zillerini açmayı unutmayın ve abone olun. Hani dört buçukta mı açacağım, dörtte mi açacağım, biraz bazen erken de girebiliyorum. Kendinizi ona göre ayarlayın yani arkadaşlar, öyle diyeyim. Bugün e, baktığımız zaman e, ne var e, önümüzde? İşte Çin verisi geldi. Çok böyle aman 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 hani piyasayı değiştirecek bir şey yok. Avrupa tarafında, Euro tarafında işte Almanya e, tüketici fiyat endeksi gelecek. E, ondan sonra İtalya var. Ondan sonra yani bunlar gelecek. Daha çok Avrupa, Almanya ağırlıklı bir takım veriler bekliyoruz. İşte Kanada vesaire. Bunlar tabii bizim çok hani piyasaları etkilemeyecek, e, hani, hani etkisi sınırlı olan şeyler yani. Biz küresel tarafta Amerika'yı takip ediyoruz. Çünkü Amerika asıl, Amerika'dan gelen veriler piyasaları ve rakamları etkiliyor. Bu nedenle yarın bizim için önemli olacak arkadaşlar. İsterseniz hemen şu rakamlara bir bakalım. Sonra altından devam edeceğim. Çünkü hem altın çok E, bakalım nereye gidiyor ya? Şuna bir bakalım. Çok da hani soran da oluyor. Şimdi dünden beri e, arkadaşlar dolarda e, bir miktar yukarı çıkış oldu. yüz bir, yüz ikilerin altına gelmişti. yüz iki nokta yirmi dört e, şu anda. on yıllık tahvillere bakıyoruz üç elli beşle. E, orada da yükseliş oldu ki dün üç ellinin altındaydı. iki yıllık tahvil tarafı da dört nokta yirmi beş, orada da yukarı çıkış oldu. Tabii e, buralar e, biraz hem yarına hazırlık yapıyorlar. Ne olur ne olmaz e, rakamlar olur da beklentinin altı üstü olursa işte ona göre e, buradan ya yukarı ya aşağı yapacaklar, öyle diyelim e, diyebiliriz kısaca. E, bunlar da otomatikman altını etkiliyor. Şimdi bunların güçlenmesi, e, özellikle dolar endeksinin güçlenmesi, tahvil tarafının yukarı gitmesi ons altına biraz satış getirdi. Bu beklediğimiz bir şeydi çünkü neden? Çok hızlı gitti altın. Yani ons tarafı bir anda bin dokuz yüz otuz dolarları bir şöyle bir gördü. Ee, gördü, hemen geri döndü. Oralarda durmadı. Biz de demiştik bin dokuz yüz yirmi dolar e, orada yukarıda hani önemli bir direnç demiştik ki bin dokuz yüz yirmi doların üzerinde e, çok kalıcı olmadı. Yani yükselişlerde e, arkadaşlar mutlaka bir düşüş veriyor hızlı yükselişlerde e, ki sağlıklı olan bu. E, neden? İşte biraz düşsün ki ondan sonra hızını toparlayıp tekrar hızlı yukarı atarken bu sefer bin dokuz yüz yirmi doların üzerinde kalmaya çalışacak mesela. E, onu öyle değerlendirin. Hani neden düştü ons altın diye soracak olursanız e, sebebi bu. Bir, teknik olarak çok hızlı gitti. İkincisi de zaten e, dolar endeksi ve tahvil tarafı buna izin vermedi arkadaşlar. E, ne bekliyoruz ons altında? E, şimdi yarın gelecek olan veriler e, nasıl ki dolar endeksi tahvili ondan sonra her şeyi etkileyecekse, Amerika borsalarını, kriptoları etkileyecekse ki kriptoları da hemen söyleyeyim. Çünkü oralarda artık yavaş yavaş şu F T X kabusunun ortadan kalkmasıyla kalkmadı, biraz en azından buradaki etkisinin kalktığını görüyoruz. Artık kriptolarda hareketlenmeye başladı. Bitcoin yirmi bir bin dolar şu anda, Ethereum'da bin beş yüz altmış dört dolar. Yani buralarda piyasayla beraber olumlu tepki veriyor. Yani zaten geç kalmış bir tepkiydi. Nihayet on yedi bin dolar üzerinde buralara geldik. Yani buraları da etkileyecek. Onu söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Gelelim devamına gelelim. Şimdi altınla bir devam edelim isterseniz. Altın tarafında E, ne dedik? Çok hızlı gitti. Aşağı gelmesi gayet normal. bin dokuz yüz otuz doları gördük. Olur da ikinci bir hamle yaparsa bu sefer bin dokuz yüz yirmi doların üzerinde kalıcı olabilir. E, eğer bin dokuz yüz yirmi direncini e, aşar ve kalıcılık sağlarsa ilk gidemesini beklediğimiz yer bin dokuz yüz seksen dolar. Yani artık iki bin dolarların kapısı açılmış olacak ki ben bir şekilde kısa, yani bugün yarın olmasa bile e, yani bir şekilde oraya geçeceğimizi zaten e, düşünüyorum, biliyorsunuz söylemiştim. Ha olur da aşağı kırar mı? Hakikaten piyasa satış yerse, dolar endeksi yükselirse, yani hızlı bir çıkış olursa, dolar endeksi değerlenirse e, ne olur? O zaman ons tarafında biraz düşüş görebiliriz. Ama geleceğimiz rakamlar şöyle söyleyeyim, takip edeceğimiz seviyeleri söyleyeyim. bin sekiz yüz yetmiş altı önemli olacak. bin sekiz yüz yetmiş altıyı kırmaması lazım. Olur da bin sekiz yüz yetmiş altı aşağı yönlü kırılırsa bir de aşağıda bin sekiz yüz kırk beş dolar var. Yani çok hani bir ihtimal <laughs> yani bir ihtimal hani e, kırabilir, düşebilir. Hep alım fırsattır bunlar arkadaşlar. Dün de söyledim yaptığım yayında. Bu hafta özellikle alacaklar için, yani e, altın çünkü hızlı yükseldiği için söylüyorum. Çok hızlı yükseldiği için düşüşler alım fırsatı olarak e, değerlendirilebilir. İsteyenler değerlendirsinler yani, öyle söyleyelim. Peki şimdi e, şu anda Dünya Ekonomik Forumu devam ediyor Davos'ta biliyorsunuz. İşte oradan bir takım konuşmalar geliyor zaten, haberler düşüyor. İşte C E O'lar konuşuyor, işte ne bileyim bazı önemli yetkililer konuşuyor gibi gibi. E, şu anda benim gördüğüm kadarıyla ağırlıklı olarak da konuşulan resesyon konusu var. E, iki bin yirmi üç yılında genel anlamda şirketlerin C E O'ları ne bekliyorlar? Bir daralma bekliyorlar. Ekonomilerin küçülmesini bekliyorlar. Şimdi resesyon zaten e, hani onların söylemesine gerek yok ama sonuçta orada konuşulması evet dünyanın ya da hani bizim de bahsettiğimiz gibi iki bin yirmi üç resesyon sena-, senaryosunun ağır olacağı bir sene olacak demiştik zaten. Şimdi bu altını besleyen bir şey arkadaşlar. Yani resesyon demek, bunu onun için söyledim yani buraya antiparantez. Resesyon olması, yani resesyon altını, kıymetli madenleri besleyen bir şey. Bu da altın için oldukça iyi. Çünkü şöyle düşünün. E, şuradan devam edeyim de sonra aklıma şey yaparsam. E, ondan sonra neden altın iki bin yirmi üç yılında e, daha böyle ne diyelim hani artacağını bekliyoruz? Resesyon beklentisi var. Ondan sonra doların zaman zaman, çünkü bakın şöyle bir şey var. Yani şimdi F E D faizleri artık yavaşlatıyor. Yavaşlatmaya başladı zaten Aralık'la beraber. Faiz artışı yapsa bile yavaşlayacak. Zaten ne zaman ki bu kararı aldı, o zaman altın yükselmeye başladı. Yani Fed'in faizleri yavaşlatması bu, bu da altına yarayan bir şey. Yani hani altını besleyecek olan e, e, bir şey bu. Dolayısıyla hani bunun böyle olacağından bahsetmiştik. Bu da zaten şu anda gerçekleşiyor yani bu sene için. Ha olur da F E D e, bir anda böyle resesyon çok ağırlaştı, ben vazgeçtim, e, faizleri düşüreceğim derse eğer, faizler düşmeye başlarsa öyle bir ihtimal var mı? Evet, piyasa konuşuyor. F E D her bunu kabul etmese bile piyasa bunu konuşuyor. Gerçekleşirse ne olur? O zaman hakikaten beklediğimizden çok daha hızlı gider altın arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir durumda var. Diğer taraftan e, buraya aldığım notlara baktığım zaman arkadaşlar, şimdi altının şöyle bir özelliği var. E, iki bin yirmi iki yılına baktığımız zaman şöyle bir cümle kurayım. iki bin yirmi iki yılının özellikle son çeyreğinde inanılmaz derece merkez bankalarının altın stokladığını görüyoruz. Yani bildiğiniz fiziki altın alıyorlar, kendi rezervlerine koyuyorlar, rezervlerini güçlendirmek için. Bunu neden yapıyorlar? Bunu kendi rezervlerini güçlendirmek ve koruma altına almak için yapıyorlar. Yani biz de yatırım sepetlerimizi bu şekilde düşünebiliriz. Yani yatırım sepetlerimizi Korunma limanı olarak e, görebiliriz. Hani bu nedenle bir miktar işte altın e, tutmalıyız diye söylüyorum. E, Merkez bankaları bile bu kadar altın stokluyor. iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde bu kadar stokladı. Neden? Çünkü dünyada şöyle bir durum var. İşte şu dolar endeksine bakın mesela, hani e, Amerika'ya bakın. Amerika bir şekilde e, ne yaparsa yapsın bu kadar faiz arttırmasına rağmen e, hala ciddi bir enflasyon var. Bir yerden dönerse, diyelim ki döndü, faizleri düşürdü, genişleyici para politikasına geçti. E, o zaman enflasyon çok daha hızlı bir şekilde de e, gide, gitmiş olacak. E, bunların hepsi hani dolarla ilgili de biraz hani böyle ne diyelim, hani doların o güvenli liman tarafında zayıflatıyor. E, böyle olunca e, otomatikman altın ön plana çıkıyor. Şimdi e, yılın hani e, ilk yarısı özellikle, hatta üç çeyrek, e, hatta yani neredeyse yılın onuncu ayına, on birinci ayına kadar, yani şu F E D faiz artışlarını yavaşlatma zamanına kadar hep dolar endeksi güçlüydü. Özellikle Eylül-Ekim yüz on beşleri gördük ama şu an gördüğünüz gibi bayağı böyle cılız, zayıf bir e, dolar endeksi var. Ha, bu gitmeyeceği anlamına gelmiyor. F E D'in politikalarıyla deli değişebilir ama bugün geldiğimiz noktada ben dolar endeksinin biraz daha güçlü olmasını beklerdim açıkçası. Bana göre bu seviyeler şu anda bu faiz artışları gelinen seviyelerde dolar endeksi çok da güçlü değil. Bu nedenle kendimizi hani e, sepetimizi, yatırımımızı ve kendimizi korumak için e, ondan sonra bu altına hani sadece biz değil yatırımcılar da talep gösterdiği için e, fiyatlar e, bu sene yükselmesini bekliyoruz gibi bir durum var. Şimdi <clears throat> tabii ki dolar endeksi ve on yıllık tahvillerde işte yukarı yaptığı zaman e, bunların aşağıya inmesi de destekledi mi? Evet, destekledi. Yani bugün eğer dolar endeksi yüz bir yüz ikilere gelmemiş yüz on beşlerde olsaydı kesinlikle altını biz buralarda göremezdik arkadaşlar. Daha aşağılarda olurdu. E, ama kalmadığı, kalıcı olmadığı, neden olmadığında, neden olamayacağını da zaten anlatmış oldum. Şimdi gram altına gelelim. Gram altın tarafında e, zirveleri gördük. bin yüz altmış beş T L ile bir zirve gördük mü? Evet, gördük. E, maalesef, maalesef şöyle maalesef hani dolar kuru yerinde saydığı için, içeride dolar T L yerinde saydığı için e, bir şey olmadığı için, yukarı çıkmadığı için gram altın çok e, beslenemiyor. Gram altını sadece ons altından aldığı destekle yukarı çıkıyor. O nedenle ons çıktı mı gram da çıkmış oluyor otomatikman. <clears throat> Ama şöyle bir durum var arkadaşlar, dolar T L e, tabii ki yani sonsuza kadar buralarda durmayacak. Bu nedenle bana göre hala gram tarafına baktığınız zaman, özellikle orta uzun vade, uzun vade olarak düşündüğünüz zaman bana göre hala gram tarafı ucuz diye bakıyorum. Yani hani piyasada ucuz ne var diye bak, bana göre hala ucuz orta uzun vade için baktığım zaman, kısa vade için değil orta uzun vade diye baktığım zaman e, hala ucuz. Neden? Dolar T L yerinde durmuş. Yani hiç oradan bir destek almamış. E yarın öbür gün yani bu gelecek, yani bu iki bin yirmi üçte de bu şekilde bitirecek halimiz yok. Elbette ki bir Bir parça yukarı çıkacak. Yani kontrol bile olsa ki seçimden sonra da e, durumda tamamen belirsiz. Orası da ayrı bir hikaye. Yani burası bir şekilde hareketlenecek. E, burası da destek verecek. E, ons tarafında yani hani e, burası da bir parça destek verecek. Yani oradan biraz destek verir. Dolar kuru böyle bir hafif bir destek verirse, çünkü gram altın iki tane bacağı var. Bir ons altın, bir e, dolar T L. E, dolayısıyla fiyatı bu şekilde belirleniyor gram altının. E, yani gram bana göre hala yani alınabilir seviyelerde. Her düşüş e, doğru yerlerden al, hani almak için, doğru yerlerde alım yapmak için her düşüş bana göre hala fırsat e, olarak ben görüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla durum böyle. <clears throat> Altın içinde beklentilerimi söyledim. Kısa vadede ufak tefek düşüşler olsa bile ons tarafında işte bu hafta için, özellikle bu hafta bekleyenler, alım yapmak için bekleyenler için e, yarın gelecek olan verilerle alım yapılabilir diye düşünüyorum. E, evet, ben bunu burada bitireyim. Bugün bu biraz altın ağırlıklı bir e, video oldu. E, ama önemli çok fazla çünkü altın sorusu var. Altın, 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 <laughs> altın, altın. İnanılmaz da bir talep var. E, bunu anlatmış oldum. Sonra şu anda mesela bakıyorum bir konut satışları geldi canlı canlı. Yani buradan mı değerlendirsem yoksa şu en azından bir tane şeyine bakmak istiyorum. Ee, buraya bir cümle koyayım. Sonra bunu ayrı değerlendirmek istiyorum. Biliyorsunuz konutla ilgili ayrı bir video yapayım. Ee, evet. Bakalım Aralık ayına ilişkin konut satış verileri ne olmuş? Çok önemli çünkü Aralık ayı verileri konut satışlarında iki bin, evet iki bin yirmi ikide konut satışları iki bin bir yüzde sıfır nokta dört gibi sınırlı bir gerileme gösterdi. Şurada TÜİK'ten bakayım ya bu. En doğru kaynak TÜİK çünkü. Ha, ben de merak ettim. Tam böyle e, haber önüme düşünce e, çok merak ettim ben de. Aralık ayı bakalım satışlar. Biraz Aralık ayı hep yüksek geçer. Hiç bakmadan söyleyeyim size. Aralık ayı her zaman yılın son ayı ve satışların patladığı bir zaman olur. Evet, konut satışları iki bin yirmi iki yılında bir önceki yıla göre sıfır nokta dört azalarak, yani iki bin yirmi iki yılında toplamda bir milyon dört yüz seksen beş bin adet konut satmışız. Evet, yani geçen iki bin yirmi bire göre bir parça düşmüş. Çok önemli değil e, o kadarcık bir düşüş. Devam edelim bakalım. Burada iki bin yirmi ikiye kadar tablo var. Ee, evet, Aralık'ı merak ediyordum. Aralık ayında bir öncekinin aynı göre yüzde sekiz nokta iki azalarak iki yüz yedi bin dokuz yüz altmış üç oldu. Yani konut, evet, Aralık ayında da satışlarda bir gerileme olduğunu, gerileme devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu burada söylemeyeceğim. Ben sadece merakımdan baktım. Yani bir düşüş Aralık'ta da gerçekleşmiş, satışlar yok. Ama bu detaylı bir şekilde fiyatlara yansımasını, bir de şu konut fiyat endeksi gelecek, bir de ona bakalım. Bir tane harman yapalım, böyle harmanlayalım. Ondan sonra bunu özel bir video yapacağım size. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim.